6 Ocak'ta Meksika'da uyuşturucu baronu El Chapo'nun oğlu Ovidio Guzman Lopez'in gözaltına alınması üzerine Sinaloa karteli üyeleri polis ve askerlerle çatışmaya başladı. Çatışmaların ilk gününde 10 asker 29 kişi öldü.
Todo, todo.
22 Ocak tarihinde Burkina Faso askeri hükümeti, ülkede bulunan Fransız askerlerinin ülkeyi terk etmesini istemesi üzerine Fransız hükümeti askerleri geri çekme kararı aldı. Fransa, Afrika ülkeleri üzerindeki hegemonyasını kaybetme sürecine girdi. Takvimler 27 Ocak gününü gösterdiğinde İran'ın Tahran kentindeki Azerbaycan Büyükelçiliğine silahlı bir kişi ateş açtı. Bir kişi öldürdü ve iki kişiyi yaraladı. Azerbaycan saldırıyı terör eylemi olarak nitelendirdi.
К личному составу вооруженных сил,
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, 2010 yılında ABD ile imzaladıkları nükleer silahsızlanma anlaşmasının askıya alındığını açıkladı.
к бойцам и командирам, которые сейчас сражаются на своих боевых позициях.
10 Mart İran ve Suudi Arabistan, Çin'in arabuluculuk çalışmalarının ardından 7 yıl sonra diplomatik ilişki kurma kararı aldığı gün olarak kayda geçti. Uluslararası Ceza Mahkemesi, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin hakkında Ukrayna'da işlediği savaş suçları iddiasıyla 17 Mart'ta tutuklama kararı çıkardı. Ve 2023 İsrail protestoları, Ocak ayından beri İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun tartışmalı yargı reformunun protesto edildiği İsrail'de yargı reformunun durdurulması çağrısında bulunan Savunma Bakanı Yoav Gallant'ın görevden alınması üzerine protestolar şiddetini arttırdı.
طبعا الواحد بخاف على أولاده.
30 Mart günü Finlandiya'nın NATO'ya katılım protokolünün onaylamasına ilişkin kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Bu kararın ardından 4 Nisan'da Finlandiya NATO'ya katılan 31. ülke oldu. Dünyayı sarsan Covid-19 artık küresel bir acil durum olmadığı 5 Mayıs'ta Dünya Sağlık Örgütü tarafından açıklandı.
Kraliçe Elizabeth'in 8 Eylül 2022'de hayatını kaybetmesinin ardından tahta çıkan 3. Charles ve Camilla'sının taç giyme töreni 6 Mayıs'ta gerçekleşti. Törene 203 farklı ülkeden 2200'den fazla kişi katıldı.
The people of Kashmir by a very fascist,
9 Mayıs günü eski Pakistan Başbakanı İmran Han hakkında devam eden yolsuzluk soruşturması kapsamında yaka paça tutuklandı.
full of minerals, but we have not really.
18 Haziran'da Titan denizaltı kazası gerçekleşti. OceanGate şirketi tarafından Titanic enkazına gezi düzenleyen Titan denizaltısı Kuzey Atlantik Okyanusu'nda kayboldu. 22 Haziran tarihinde ABD Sahil Güvenliği denizaltının enkazına ulaşıldığını ve içerisinde 5 kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. 23 Haziran Rusya'nın Ukrayna'yı işgali. Yevgeni Prigojin liderliğindeki Wagner grubu Moskova'ya karşı silahlı isyan başlattı. Ayrıca Wagner birlikleri Rostov-na-Don'u ve Voronej'i ele geçirdi. Ertesi gün Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko'nun arabuluculuğu sonucu isyan sonlandı. 26 Temmuz 2023 Nijer darbesi. Nijer'de Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı ve Nijer Silahlı Kuvvetleri tarafından gerçekleştirilen askeri darbe sonucunda Nijer Devlet Başkanı Muhammed Bazum görevinden alındı ve askeri juntanın lideri Abdurrahman Tiani kendini yeni devlet başkanı ilan etti.
Жрать их потроха, блядь!
23 Ağustos Wagner grubu lideri Yevgeni Prigojin ve Dimitri Utkin'in içinde bulunduğu uçağın düşmesi sonucu öldü.
У нас нехватка боеприпасов!
8 Eylül 2023 Marrakeş Safi depremi. Fas'ın Marrakeş Asfi bölgesinde gerçekleşen 6.9 büyüklüğündeki deprem sonucunda en az 2946 kişi hayatını kaybetti. 5974'ten fazla kişi yaralandı.
برضه ولعت المشتهى.
7 Ekim 2023 Filistin-İsrail Savaşı. Hamas İsrail'e karşı Aksa Tufanı operasyonunu başlattı. Gazze'den atılan roketler ve İsrail'in güneyine sızan militanların saldırıları sonucu çok sayıda İsrailli hayatını kaybetti. Saldırılara karşılık İsrail, Demir Kılıç operasyonunu başlattı ve bugüne kadar en az 20 bin Filistinli sivil hayatını kaybetti.
Gasta, porque tuvieron que tirar desde los dos lados.
19 Kasım Arjantin genel seçimleri sonucunda %55.69 oranında oy alan Javier Milei yeni Arjantin Cumhurbaşkanı oldu.
22 Kasım 2023 Hollanda genel seçimleri sonucunda Wilders liderliğindeki aşırı sağcı Özgürlük Partisi mecliste çoğunluğu sağladı.
El nuevo mapa de Venezuela con la decisión del domingo.
3 Aralık Venezuela'da bol petrol rezervlerine sahip Guayana Esequiba bölgesi için referandum yapıldı. Referandum sonucunda Venezuela, Guyana topraklarının 3'te 2'sini ilhak etti.
Mapa completo.